Selamlar dostlar, ben Kitap Dedektifi.
Ben Yasin Dede Bekiroğlu.
İki uzman olmayan insanla bu hafta da karşınızdayız. Artık tıklanma rekorları kırıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet.
Yani dinlediğiniz için, bizleri takip ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi bu haftaki konumuz hiçlik. Evet, hepimiz bir hiçiz. Aynı Burhan Altıntop'un dediği gibi. Aslında ben yoğum. Evet.
Ben aslında yoğum.
Evet, siz var mısınız Yasin Bey?
Yok.
<laughs> Burhan Hoca dediğine göre yokum.
Yasin. Yani varla yok arasıyız aslında. Yani bir varız bir yokuz. Ya bunu kesin
Bu sefer de Mor ve Ötesi'ne bağladım. <laughs> Var mısın yoksun?
bu aslında şey anlaşılmasın. Yani burada inanç üzerinden bir yorum yapmıyoruz. Kesinlikle bizim yorumumuz tamamen kendimizi bağlıyor.
Evet. Evet, aslında yokluk ve varlık meselesi. Öncelikle yokluğu çözmemek için varlığı çözmemiz lazım. Bu ne demek?
İnsanlar buna çok kafa yoruyor.
Evet. Bence çok yoracak bir şey yok. Doğadan koptuktan sonra böyle abuk subuk şeylere döndü olay. Ve bir taraftan da teknolojinin gelişmesi, şehirleşme, şu bu falan fıstık derken bu zaten her zaman konuştuğumuz konular. Derya deniz. Bu konuları düşünmeye başladı. Çok fazla boş vakti oldu ve en nihayetinde de artık dedi ki sorgulayacak bir şey kalmadı. Ben aslında yoğum dedi. Evet.
Yani bu bir yerden çıkıyor bence. Benim kanaatim o yönde.
<laughs> Böyle deyince bir yerden çıkıyor.
Topraktan geldik, toprağa döneceğiz.
Hayır hayır. Bir yerimizden uyduruyoruz gibi o. <laughs>
Bütün şakalarımızı yapıyoruz.
Evet, buyurun.
Şimdi bence bu işin anahtarı şu: insanın ölmeme üzerine kafa yormasından kaynaklanıyor. Yani hiç kimse ölmek istemiyor.
Evet.
Biraz da bunun hastalığı var. Yani
Hani inançlıydık da ona gidiyorduk. Neden o zaman korkuyorlar?
ya öyle, fakat seninle bundan tam 8-9 yıl evvel yaptığımız bir konuşmada sen demiştin ki o masaya yatana kadar hocam bazı şeylerden vazgeçmiyor insanoğlu dedin. Özellikle para, özellikle hüküm, özellikle işte ne bileyim hükmetme hastalığı gibi şeylerden dolayı insanoğlu yani ne bileyim işte bir evi bir villası böyle ne bileyim rahat bir hayatı var, yaşantısı var. Bu hayatı bırakıp gitmek ona belki şey gelmiyor ne bileyim. Buradan hiçliğe doğru bir şey oluyor işte.
Ben bir şey söyleyeyim. Bence bütün insanlar materyalist abi. Kolpadan bir ihtimal öbürü diye. Ondan şimdi böyle deyince vay görüyor musun inançsızlar ateizm propagandası yapıyor. Ya yok gerçekten.
Yok.
Çünkü girmek istemiyorum bu konuya da din anlamında da söylemek istemiyorum. Sadece şunu demek istiyorum. İlk doğuş, işte varoluş vesaire hepsine bakıyorsun. Mitolojinin kendisine bakıyorsun. Zaten kitaplara baktığın zaman kutsal kitapların hepsinde de mitolojiden anormal derecede yararlan ya da dinler tarihinin kendisine baktığın zaman anormal derecede bunlardan kalıntılar var. Budizm'de dahi şudur budur falan filan. Neyse çok detaya girmeyeceğim, şey yapmayacağım. Herkesin inancı kendine. Kul ile yaradan diyelim. Yaradanın arasındaki şey. Şimdi Ama bence burada hiçlik konusu, toparlamak için söylüyorum. Daha girişten dağıtmayalım konuyu. Buradaki hiçlik konusu bence şu anlamda bir hiç. Biz doğadan farklı değiliz. Yani hiçbir şekilde farkımız yok. Ama nedendir bilinmiyor. Aslında biliyorum da söylemek istemiyorum diyelim. İnsanlar sürekli olarak böyle dünyayı kendi çevresi üzerinde döndüğünü zannediyor. Yani dolayısıyla diyor ki ben varsam bu dünya var, ben yoksam da bu dünya yok. Şimdi öyle bir şey yok. Bu dünyada gerek biyolojik, gerek fizyolojik, gerek işte efendim kimyasal olarak falan filan, astrolojik olarak, cart olarak, cürt olarak, çünkü katrilyonlarca yıldan bahsediyoruz yani. Ve bu kadar kainatın yılının içerisinde sonuç itibariyle dümdüz ilerlemeyecek. Her şeyin etkisi olacak, değil mi?
Ya bir de şöyle bir şey var. İnsanoğlu bu kainatı sadece kendisi için var olduğunu, bu evrenin, bu dünyanın ha, kendisi için var olduğunu zannediyor.
Evet, onu demek istiyorum. Onu demek istiyorum.
Halbuki böyle değil. Ya sen bu şeyin bir parçasısın aslında. Yani sen bu işleyen çarkın içerisinde bir şeysin, bir unsursun.
Evet,
Ya bunun işlemesini sağlıyorsun. Nasıl diyeyim? Ya mesela ölüm. Ölümün faydası şurada mesela. Ya burada ölümü övecek değilim ama yani biyolojik şeyden yola çıkarak söylüyorum. Ya toprağa karışıyorsun. Toprağa karışıp toprağa daha faydalı hale geliyorsun. Örnek veriyorum yani.
evet.
Ama bunun yanında verdiğin zarar ayrı bir şeye giriyor. Yani o ayrı.
Ya ben kainatta mesela örnek veriyorum dinozorlar var. Dinozorların gübresinden ozon tabakası çok ciddi boyutta delinmiş. Ama sonra yıllar geçiyor, milyonlarca yıl geçiyor falan. Ve bunun neticesinde de bu tabaka kendini onarıyor. Sonra tekrar yaşamaya devam ediyor vesaire. Belirli bir yüzler, ne yüzlercesi, milyonlarca yıl kadar karanlık oluyor. Hiç güneş doğmuyor dünyaya vesaire. Bu sırada tabii Homo sapienslerin herhangi bir ibaresi yok. Atalarımızın atası bile yok yani falan. Dolayısıyla da yani evrim ağacı değiliz biz. Böyle çok detaylı bilgi veremiyoruz tabii ki de dileyenler bakabilirler. Evrim Ağacı kanalına tavsiye olsun. Çok da güzeldir şeyleri, programları. Kafa açıcıdır. Oradaki mesela programa falan da anlatıyor zaten. Ya da herhangi bir kaynaktan da bakabilirsiniz. Mesela bunlar böyleyken falan defalarca kıyamet kopuyor dünya açısı tırnak içerisinde. Sonra tekrar hadi baştan bir daha, hadi baştan bir daha. Kainatta da böyle kara delik dediğimiz şey nedir? Kara delik dediğimiz şey bir taraftan yok ediyor, çekiyor içine, öbür taraftan da var ediyor. Nasıl var ediyor? Kainatı genişletiyor. Kainat sürekli genişliyor. Yana doğru genişliyor. Dolayısıyla da aslına baktığın zaman biz bunun içerisinde hani klasik bir klişe söyleyeceğim de toz zerresi bile değiliz.
Toz zerresi.
O bile değiliz yani.
Hı hı.
Öyle olduğumuzu zannediyoruz falan filan.
Yani şunun gibi düşün. Yani yaşadığın evin içerisindeki mikrobakterileri sen görebiliyor musun? Göremiyorsun.
Göremiyorsun. Aynen öyle.
Yani onlar var mı yok mu senin için bir şey ifade etmiyor. İnsan da böyle diğer kainattaki şeyler için.
Belki bir ağaç için sen öylesin. Ya bunlar da işte böyle gezinip gezinip 70 sene sonra yok oluyorlar. Belki de ağaç böyle düşünüyor.
Evet, evet,
Yani aklı olduğunu düşünüyorum ben. Dünyadaki bu yaşayan organizmaların, yani ağaçtır işte ne bileyim başka habitattır. Bunların dili olduğunu düşünsene yani. Bir çınar ağacı.
evet, evet.
Yani asırlarca ayakta kalıyor.
Hatta şey var ya, kendi aralarında konuştukları mesele var ya hani ağ sistemiyle, evet evet, yani buraya kadar gidiyor.
Evet, tabii tabii, yani bir dalını kesersin başka bir şey olur yani.
O damarlardaki o dinliyorlar hatta bazen vesaire bunlar öyle.
Yani şunu, doğanın bir sesi var, tamam mı? Doğanın bir sesi, hayvanları kastetmiyorum. Yani gerçekten o doğanın ağaca sarılan insanlara ben aptal diyenleri çok gördüm. Ya kesinlikle kabul etmiyorum bunu. Yani o ağaçlardaki şey, hissi şey insanda yok bence.
Öyle öyle ya ama işte mesela şöyle de bir şey de var.
Yani topraktan çekerek kendini.
Şimdi tüm bunların yanında hani senin dediklerinin yanında bir de her şeye bir mana yükleme hali var, tamam mı?
Tabii o da ayrı bir dünya zaten.
Ya şimdi yok aslında senin dediğine de bağlantılı. Şöyle yani. Mesela işte çınar ağacı var. Ya çınar ağacı tamam 150 yıl gibi bir zaman yaşıyor. Bazen daha da fazla yaşıyor falan. Ondan sonra ya en genç öleni 150 yıl bu arada. <laughs> Normalde daha da fazla yaşıyor.
Tabii ya. Ya mesela çınar ağacı var şeyde Çengelköy tarafında. O ne kadardır ayakta?
Ha evet.
Baya bayağı eskidir o.
O mesela şey, müze ağaç diyorlar ona, biliyorsunuz onu.
Yani çok eski evet.
Ondan sonra belediye onlara özel bakım yapıyor vesaire. Hatta içi boşalıyor bazen, devam ediyor falan. Ama mesela buna bakıyorsun. Bunlar dahil olmak üzere ondan sonra koca bir aslında şey oluyor. Kainat için bir hiç yani. Hani gerçekten hiç.
E, tabii.
Çünkü o da yok olacak. Sonra başka bir form değiştirecek ve başka bir şekilde doğacak.
Ya şunu düşün, şu hiçlik kavramının üzerine birazcık kafa yorduğun zaman zaten ya beynini yakarsın. Ya şu anlamda söylüyorum. Ben burada din üzerine herhangi bir yorum yapmak istemiyorum ama insanı bir şeye bağlanması gerekiyor. İnsan denen varlığın. Eğer insan bu şeye bağlanmazsa ya aslında bu yine ölmeme şeyinden ileri geliyor.
Evet.
Yani az önce dedin ya niye öteki taraf düşünülüyor vesaire. Bu ölmeme şeyi. Yani ben öleceğim. Tamam bu dünyada öleceğim, başka bir evrene geçeceğim şeyine giriyor.
Hı.
Çünkü yine bu hiçlik kavramıyla birbirini tamamlayan bir şey.
Ha, aslında yok kendi de biliyor diyor. Onu demek istedim en başta.
Evet yani. Yani mesela bir
Kendi de biliyor. Öğret sözünü balla kesin bak. Öğretilerle bunu şey yapmaya çalışıyor. Tolere etmeye çalışıyor. Diyor ki sen daim bileceksin kitaptan. İyi de şimdi kitapta yazılanları nereden doğruluğunu teyit edebiliyoruz? Nasıl oluyor bu iş? Şeyi olarak söylüyorum. Herhangi bir kitabı hedef almak için demiyorum. Budizm'den bahsediyoruz mesela. Bunu nereden biliyorsun onun doğru? Ya da öbür efendim diyor öyle diyor mucizeler varmış. Günümüzde bu mucizeler olduğu zaman inanmayan kişi geçmişte yani yaklaşık 1000 yıl önce yaşandığı zaman, hatta 1000 değil 2000 yıl önce yaşandığı zaman inanıyordu da bugün ne değişti peki? Ne değişti?
ya şöyle düşün. Yani bundan ya belki çok eski bir de değil yani.
200 yıl önce diyeyim mesela. Cadıları yakıyorlardı. Cadı ya da büyü yapanları yakıyorlardı.
Evet, evet,
O tarihte diyelim ki zaman yolculuğu mümkün kılındı. Gittik. Hadi baz istasyonu da var. Yaptık bunu.
evet,
İkimiz telefonla konuşuyoruz. Bizi yakarlardı direkt. Ya çünkü
evet.
yani ne yapıyor bunlar ya? Ellerine konuşuyorlar.
Yani konuşmaya gerek yok zaten. Yani hani evet.
Yani hani hiç bir katil ya da ne bileyim ya bu psikolojik ya da şey tarafına girdiğin zaman zaten kafayı o tarafla yormamız doğru olmaz şu anda. Ama ya bir suç işleyen bir insan veya biri hakkında kötü düşünceler besleyen bir insan, biri hakkında kin, akrabalar arasında en basitinden kin besleyen insanlar. Ya düşünse şöyle oturup 2 dakika, ben yokum, 10 sene sonra öleceğim belki de. Ya şunun için söylüyorum. Normal seleksiyonda yo, şu an seleksiyon, tabii normal seleksiyonda söylüyorum.
Ay şu an yaşarken de var değilsin ki. Bunu demek istiyorum.
Yani şey gibi düşün. Ya 60 yaşında bir adam küsmüş bütün akrabalarına oturuyor. Diyor ki görüşmeyeceğim kimseyle. Ya ben yokum. Düşünsene. Toprak olacaksın. Ya bu tatsızlığın, bu kırıcılığın, insanları birbirine düşürmenin, milleti huzursuz etmenin, kardeşi kardeşe işte kırdırmanın ne manası var? Hiç.
Öyle. Koca bir hiç.
Ya bugün şunu düşünüyorum. Ben hep bununla, bu mottoyla yaşadım. Hastalığımdan dolayı çok kendimi dibe çektiğim zamanlar oldu. Onlara da sen bazısına şahitsin zaten. Ama insan şu aciziyetinin farkında değil. Yürürken, ayaktayken çok iyisin. Fakat vücuda bir hastalık girdiğinde bir anda ne kadar boş, ne kadar şey olduğunu anlıyorsun. Veya sokakta yürüyorsun, çatıdan bir kiremit parçası kafana düştü. Hayatın bitti. Bu kadar basit.
Hı,
Yani o içerisindeki insan vücudundaki o muhteşem yapı bir tane taş parçasıyla bitebiliyor. Ya bu kadar sen yoksun.
evet.
Yani bugün merdivenden düş, kafanı vur, gittin. %90.
Ama işte benim demek istediğim bunların da olmasına gerek yok. Yani normal yaşarken de.
Ya evet işte yani sen şu an buradan çayını içerken yan odaya geçerken gittin. Yani bu farkındalık için söylüyorum bunu. Ama aslında sen varken yoksun zaten.
Evet, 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 onu demek istiyorum. Yani mesela şey örnek için söylüyorum sadece. Sana göre ben arkadaşım işte Batı mesela çocuğun için söylüyorum ondan sonra. Senin çocuğun için ben işte ne bileyim amca diyebilir, abi diyebilir neyse ondan sonra. Ya da işte eşin için kardeşim, yok işte kendi eşim için ne bileyim eril olarak düşünüyorum da.
Başka bir şey.
İşte koca diyorlar mesela. Yok işte efendim öbürü için kendi kardeşim için abiyim. Kendi annem için çocuğum. Ben şimdi bak herkese göre bir anlatabiliyor muyum? Bir şey. Peki sen kendine göre neysin? Sana sorarsa sen hiçsin yani.
Öyle.
Anladın? Sana derken yani hani kendime sorarsam.
Yani ya bunu şöyle düşünüyorum. Ben hep bunu sorguladım. Ya makamlar, mevkiler, şunlar bunlar. Oturup bir düşün. Emekli olan ve kafayı işte park eden araçlarla bozan insanların düştüğü şey bu zaten.
Yıllarca böyle emir vermiş, emirler yağdırmış, kendini bir yere oturt. Zaman geçiyor, bir bakıyor ki yalnız. Kimse yok. Demek ki sen birileri için sadece geçici bir şey ifade ediyordun. Ama buradaki şey şu işte.
Bak Hareminde Han diye vardı ya Peyk'in.
Evet.
Sözlerinde de orada anlatır.
Tabii tabii.
Ölürken, ölürken acımasız ölürken ama başına ne işler geliyor. Kimse onu iplemiyor.
Ya böyle zaten şu var, örnek veriyorum. Geçmiş zamanda öyleydi tabii ki de. Şimdiki için biz konuşalım farazi. Diyelim ki e-mail yok, telefon yok, SMS yok, hiçbir şey yok. Dün beraberdik seninle çay içtik.
Evet.
Yani Orhan Veliler falan böyle yaşadı zaten. Kağıtlara not aldılar vesaire. O da yok diyelim. Bugüne geldik. Sen bana dünün gerçekliğini kanıtlasana. Yoksun işte.
Yok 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 yoksun, evet. Evet.
Ha, gerçek değil. Bu ağaç dün buradaydı. Tamam da ya değilse? <laughs> Yani beynin yanmasıyla ilgili.
Ya bir de ona bakarsan elektrik gitti, serverlar cortladı. Hadi bakalım. Var mısın?
Tamam varım çünkü Türkiye genelinde elektrik gitti. Yani varım derken yani dediğin kelime için söyledim.
Ha, evet. Evet.
Türkiye genelinde elektrik kesildi. O gün başımıza gelenleri biliyorsun.
Evet. Evet.
Hiçbir şey çalışmıyor. Yani bildiğin şu
Ya onu da geçtin. Hani en basitinden Facebook'ta geçen sefer de konuştuk. Baltayla adamlar girdiler ya. O 16 mı 17 saat mi ne işte yoktu Facebook.
Twitter'a mı? Facebook'a mı?
Facebook gitti işte şeye gitti, WhatsApp gitti, Instagram gitti falan filan. Millet SMS'le mesajlaşıyor. Twitter'da herkes şeyler yapıyor falan. Vay diyor, görüyor musun bilmem ne falan. Ne oldu? Artistlik yapıyordun.
Ya şey gibi düşün. İnsanlık işte hiçliği şöyle. Mesela bununla ilgili Revelation diye dizi var. Elektrik tüm dünyada gidiyor. Elektrikli hiçbir şey çalışmıyor. Yaptıkları bir deneysel şey yüzünden. 2012 tarihli bir diziydi. Çok da severdim. Her şey sıfırlanıyor. Kim ne yapacağını bilmiyor. Sonra kaos başlıyor tabii ki. Açlık başlıyor. İlk insanlar gibi. Ama sonra milisler, şunlar, bunlar hani insanlar bir savaşın içinde buluyor kendisini. Yani o yüzden insan hiçlik kavramını bence oturup bir değerlendirmeli, düşünmeli. Ya işe gidiyoruz, ona gidiyoruz. İş yerinde insanlar birbirine afralar, tafralar, millet birbirini yiyor. Ne için abi?
Bak Yasin, çok basit yazdım öyküde de gerçi var da bu. Çok basit bir şey. Çok kısaca söyleyeceğim yani. Bankada işte banka şeye gelecek. Belki de daha önceden anlatmışımdır. Banka müdürü gelecek diye bir sürü hikaye yaptılar.
Olabilir.
Ondan sonra neyse geldi şu bu hazırlık. Cart curt geçiyorum o kısımları. En sonunda adam 3 dakika durdu gitti falan. 2 ay geçkin, evet, 2 ay geçkin zamanlık şey boşa gitti vesaire falan fıstık neyse.
Merhaba merhaba.
Adam en son giderken güvenlik olarak çalışan kişi adam nasıl olsa müdürün odasına çıktı deyip, genel müdürden bahsediyorum. Müdürün odasına çıktı deyip dışarıda sigara içeyim diyor. Tam içerken bir bakıyor ki adam çıkıyor. CEO çıkıyor dışarı. Her neyse bu üzülüyor falan. Vay beni görmedi cart curt falan. Ondan sonra Köşede fark ediyor bunun güvenliği görmediğini. Dönmüş el sallamış adam. Adam abi 3 ay boyunca bize bunu anlattı. Koca genel müdür dedi. Bana dedi el salladı dedi. Düşünebiliyor musun dedi. Sonra ne oldu biliyor musun Yasin? Aradan bir sene geçti. Adamı banka zarar ediyor diye ihaleyi adamın üstüne patlattılar. Adamı şutladılar. Bizim güvenlik de dahil olmak üzere ne dedi biliyor musun o adam için? Zaten o adam beş para etmez dedi.
Ya.
İşte bu kadar. Anlatabiliyor muyum? Ya neyin artistliğini yap?
Sana anlattığım
Aa, hiç. Aa, gitti.
ya bu dünyada bu bayağı bir böyle bir romantik bir kelime, romantik bir cümle gibi oluyor. Ya şey gerçekten felaket bir şey. Yani bu politikacılar için de böyle. Şu anda dün daha şahit olduk zaten birine.
Evet. Neyse isim lazım değil.
İsme hiç gerek yok.
Evet.
İsme hiç gerek yok. Çalıştığım kurumun birinde personeline o kadar kötü davranan bir adam vardı ki. Müdürdü bu adam. Hakaretler, işte aşağılamalar, mail yoluyla mobbingler vesaire. Öldü. Genel müdürlükten mesaj geliyor. Beyefendi kişiliğiyle tanıdığımız beyefendi mi? Ya ben bu ikiyüzlülükten bıktım. Bu aslında insanın hiçliğini unutmasından kaynak. Hiçliğinin farkına varsa bu ikiyüzlülüğü de yap.
Öyle.
Ne anlam ifade ediyor ki? Beyefendi ki ölmüş tamam olabilir. Ama bu adamın kötü olduğunu değiştirmeyecek.
Öyle.
Bu ülkeye, dünyaya kötülükler yapan insanlar. Yani Hitler öldü. Peki yaptığı kötülükler unutuldu mu? Değişti mi? Öldü ama yani Allah hakkımızı helal ediyoruz gibi bir şey söylendi mi? Hayır canım. Öyle bir şey yok. Yani o yüzden o adam da hiçliğinin farkına varsaydı bunları yapmayacaktı.
Abi ben öyle.
Çünkü oturup böyle aynen hiçim yahu. Belki de bu deliliğe itmiş olabilir. Hiçim hiçliğimi bastırayım. <laughs>
Tabii tabii insan zaten bu kadar çok vasıf yüklemesinin sebebi aslında tam olarak dediğin şey. Çok doğru söylüyorsun orada. Şey aslında sıfır bir olunca bir şey vasıf yükleyince bir olunca kendini bir alt zannediyor bu sefer de.
Değil mi? Doğru doğru. Yani sıfır kendi haline sıfır. Hiçbir etkisi yok.
Evet ama şunu da unutmamak lazım.
Önüne bir şey koyduğun zaman
Şunu da unutmamak lazım. Sıfır var ki bir var. Yani.
tabii. Ya bunların hepsi <laughs> şeye bağlamayalım sonra da Einstein gibi.
Yo gerçekten ama böyledir. Yani hiçlik var ki işte en başta onda demek istedim.
Tabii tabii ya.
İlk konuya başlarken hiçbir şey var diye zaten varoluşçuluk var ya da varoluşçuluk var diye hiçlik var. Yani sıfır varsa bir var, bir varsa sıfır var. Yani ikisi bir olduğu zaman ne oluyor?
Doğru doğru.
10 oluyor.
Doğru.
Ama sıfırı sil bir oluyor.
Hepsi.
Şeyi de sil, ne derler ona, sıfırı soldan çıkart yine sil. Ona bu da Bahçeli gibi konuşma oldu. Soldan çıkart yine sil sıfır.
<laughs>
Bu sefer bir de hiçbir vasfı yok. Çünkü bir olamaz yine sıfıra dönecek yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla sürekli kendimize bir vasıf koyma şeyini gibi. Bu sefer de o kadar çok kendimizi kaptırıyoruz ki zannediyoruz ki 1 milyon olacağız.
Şimdi
Halbuki bok oluyorsun.
hiçliği aslında affedersin bokun bile bir faydası var dünyada.
Evet,
Hiçliği ben şeyi izlemiştim bir ara. Bu morgda çalışanlar ve otopsi biriminde çalışan bazı akademisyen, doktorlar, işte ne bileyim oradaki hekimler, bunlarla ilgili bir şey izlemiştim.
evet.
Hayatı çok sorguluyor birçoğu.
Hı.
Tabii ki bir süre sonra bu iş halini almak zorunda. Yoksa yapamazsın. Ve insanlığa hizmet edemezsin. Yani o şeyi unutman lazım bir noktadan sonra. Yani bu o kadar şey ki ya bu varoluşun ve hiçliğin şeyine giren çoğu bildiğimiz ünlü yabancı yazarlardan, dünyaya mal olmuş yazarlardan bazısı intihar etmiştir zaten. Yani
Yo, bence o kadar şey yaşa işte yani. Niye bu kadar anlam yüklüyorsun ki yani?
ya tabii ki öyle. Aynen aynen ama beklentiyle şeyin arasında kalıyor muhtemelen. Ya örnek veriyorum bir şeyi yaptığın zaman nedir adı? Örnek veriyorum bir organizmayı içine açtığın zaman insanın mesela.
Hı,
Ya o içerideki sistemi görünce zaten bu ne diyorsun arkadaş yani? Hani yani ben bir et yığınıyım demeye geliyorsun zaten bir noktadan sonra.
evet, evet.
Ki ben bunu hep söyledim. İnsan et yığınıdır. Tamam içinde atan bir kalp var, düşünen bir beyin var ama et yığınıdır. Başka bir şey ifade etmiyor. Ya sen kendini bu kadar önemsememelisin. Sadece iyi bir şekilde bu dünyaya, bu kainata hizmetini yapmalısın. Yani iyi bir birey olup ağaca, canlılara,
Nazım'ın dediği gibi, sincap gibi mesela.
tabii. Yani doğada bir sincap yemişini neden saklıyor? Yani bununla ilgili yine o malum şey evrim ağacı çok güzel şey yapmıştır. Bok böceğiyle ilgili falan bir şeyleri vardı onların. Bunu niye biriktiriyor bu? Örneğin yani. Anlatabiliyor muyum? Bir tek bu şeye kafa yoran, güç ve şeyin merkezi olmaya kafa yoran insanoğlu herhalde. Başka hiçbir şey yok.
Abi can sıkıntısından. O kadar çok boş vakti var ki ondan dolayı. Başka hiçbir şeyden.
Mesela yani yazıyı icat edenler, ne bileyim yazı mesela, yazmak ne kadar büyük bir nimet insan için.
Aynen öyle. Şimdi Nazım demişken hemen Nazım'dan şiir okumadan olmaz bildiğin üzere. Hemen Nazım'dan okuyalım. Yaşamaya dair şiiri. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde.
Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye de değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yani ağır bastığından.
Ustadan sonra bize söz düşmez hacı.
Ha
<laughs>
O zaman size umutsuzluğa hayır diyorum.
Evet, umutsuzluğa hayır. Bu da Alfa yayınlarından. Umutsuzluğa hayır. İşte böyle dostlar. Ustadan sonra bize laf yok. O yüzden bundan sonraki haftalarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.